Hello arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ev turu ve sizlerle beraber ev turu videosu çekeceğim. Ee, burası yatak odası. Böyle yatak odası bir. Burası da burası da tuvalet banyo. Karanlıktı birazcık, ses çıkmasın diye ışığı açmadım. Burası da eşya koyulacak yer. Ve ve üst tarafa geçiyorum. Hemen üst tarafa. Burası da tuvalet banyo. Burası da bir oda. Bu burası da bir oda. Böyle. Burası da bir oda. Ranzalı. Kusura bakmayın, birazcık dağınıktı. Ve son kata geçiyorum evin ve diğer taraflarına geçeceğim. Ondan sonra burası da bir oda. Böyle. Ee, mutfağı da var evin aynı şekilde. Odanın mutfağı da var yani. Burası da tuvalet banyo. Ve evin diğer taraflarına geçiyorum. Burası da evin salonu. Böyle. Burası da evin mutfağı.
Burası da evin bahçesi ve garajına geçiyorum. Garajı da var. Burası evin garajı. Ve karşı taraftayız. Burası da bir oda. Böyle. Kusura bakmayın, gene dağınıktı. Burası bir tuvalet banyo gene. Böyle. Burası da yatak odası, gene bir oda. Arkadaşlar, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.